Ne istiyorlar? Daha ziyade talepler nelerden?
Yani talepler şu an çok böyle kısım kısım ayrılmış durumda. Su arızaları olan, kuyu arızası olan, yardım talep eden. Çözümsüz bir konumuz olmadı başkanım.
İyi, iyi. Ellerinize sağlık, dillerinize sağlık.
Sağ olun.
Evet bakalım.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Eyyübiye Belediyesi 444 03 63 arıyorsun.
İsim alabilir miyim? Evet. Şu an belediye başkanımız.
Alo. Buyurun, kiminle görüşüyorum? Yan binayı ilaçlama yaptık. Şimdi adres söyle bakalım bana. Tamam. Peki bu ara hep evde misiniz? Peki ben herkese selam ediyorum.
16 ile
11 Nisan Kurtuluşu'nda kutluyorum. Ben şimdi arkadaşları yönlendiriyorum. Aleyküm selam. Yok mu yoksa?
Konuyla alakalı ilgileniyor bu grup.
Muhakkak her yerde var. Ben hemen oraya zabıtayı gönderiyorum. Ben belediye başkanı Zeynel Abidin Beyazgül. Bakayım dedim bu 153 nasıl çalışıyor, başına geçtim.
İletişim merkezi.
<laughs> Hayırlı günler, ne var ne yok.
Tamam Ali Bey. Ben talebinizi merkezdeki
Ya böyle duyarlı vatandaşlar ne güzel işte. Çok güzel ediyorsunuz. Herkes otursun evinde de devletimiz. Şanlıurfa evde kal diyoruz. <laughs>
Efendim?
Ben Zeynel Abidin Beyazgül, belediye başkanı.
Ha, buyurun başkanım.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Çok şükür başkanım, dairedeyiz. Çalışıyoruz arkadaşlarla.
Allah gücünüzü kuvvetinizi artırsın.
Evet başkanım.
Ha, ben sana bir tane veriyorum. Orayı git hemen takip et.
Tamam başkanım, hemen adresini verin, yerini söyleyin.
Bugün Şanlıurfa Kurtuluşu'nun 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Ama bundan 100 yıl önce biz Kuvayi Milliye güçlerimize şöyle dedik. Efendim dedik, burayı işgal eden düşmanlara dersini vermek için herkes silahını alsın cepheye dedik. Ve o gün o düşmanı bu şehirden attık. Şanlı unvanını aldık ve İstiklal Madalyası'nı hak ettik. Bugün kısmet nasip böyle. Çok güzel hazırlandığımız bir 11 Nisan'da sokağa çıkma yasağı var. Evet, bugün de görünmeyen bir düşmanla karşı karşıyayız. Ve bu görünmeyen düşmanla başkomutanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız dedi ki evlerinizde oturun. Bugün de evlerimizde oturarak bu düşmanı Allah'ın izniyle mağlup edeceğiz. Çok yakında bu sıkıntılarımız inşallah geçecek. Ülkemiz ve geleceğimiz daha aydınlık, daha parlak olacaktır. Ben buradan bir defa daha Şanlıurfalı hemşerilerimizin zaferini, şanlı zaferini kutluyorum. Herkese selam ve dualar diyorum.